Pişt, pişt, Selim. Selim açma açma o zarfı, açma tamam mı? Ben şimdi hemen geliyorum aşağı. Ben gelene kadar açma tamam mı? Hadi ben geliyorum, hadi bay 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 bay. Selim. Selim, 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 Selim. Aa, Selim'cim. Okumadın değil mi içinde yazanları? Ha, okumadın.
Yo, hayır. Ne var ki içinde? Mektup falan mı?
Neyse bırakalım bunları, biz kendimize bakalım değil mi? Ben buraya şey için geldim. Ne için geldim? Teşekkür etmek için geldim. Yeterince teşekkür edemedim ya, benim şey olmuş.
Ne olmuş?
Beynim sulanmış. Uykusuzluktan.
Sen bir şey söylüyordun. Ne söylüyordun?
Şey diyordum işte, ha, uykusuzluktan beynim sulanmış. Sen de hep benim yanımda oldun bu zor zamanlarımda. Sana çok minnettarım, binlerce teşekkür ederim. Allah abim!
Aa, nerede?
Yanlış görmüşüm.
Ya ayrıca Şebnem, senin abin mi var?
Yo ama yani bakar mısın, insanın abisi olsa bu kadar benzer. Benim gibi koca koca gözler, okka bir burun, tatlış dudaklar, topuklu ayakkabılar. Neyse, hadi görüşürüz.
Sen de benim için çok değerlisin. Ne olursa olsun, aramızda ne geçerse geçsin, bunu sakın unutma, olur mu?
Hani okumamıştın içindekileri? Adi herif.
Aa Şebnem, bir sakin ol. Kendin söylemek istersin diye düşündüm. Gerçi çok güzel yazmışsın. Gerçekten çok beğendim. Demek ki inat etmeyi bıraktın sonunda.
Hayır canım, ben ölüyorum diye yazdım onları, tamam mı? Yoksa öyle bir şey yok.
Ne?
Ya ben öleceğimi zannediyordum. Siz de beni kandırıyorsunuz zannediyordum. O yüzden baktım sen de perperişansın, bana çok aşıksın. Sen de aşkımdan öleceksin. Gider ayak dedim ki bir sevap point kazanayım da cennete gideyim dedim.
Hı hı, tabii, kesin öyledir.
Ya Allah Allah. İster inan ister inanma be.
Vallahi yazılı itirafı aldım. Bir de sözlüsünü alırsan.
Allah'ım ya Rabbim, ben sana anlatamıyorum galiba. Ölüyordum diyorum. Sırf seni mutlu etmek için yaptım. Baktım tatlı yakışıklı. Ver şunu. Ver. Selim. Selim. Yok, ver.
Hayatta vermem.
Ver şunu.
Aa, sokağın ortasında Şebnem. Bak şimdi şöyle yapacağız. Sen benimle konuşuncaya kadar, yani bana aşık olduğunu itiraf edinceye kadar bu mektup bende kalacak.
İyi. Kalsın o mektup sende. Çerçeveletip asarsın duvarına, böyle bakıp bakıp ağlarsın geceleri. Sözlü itiraf falan yok diyorum. Öyle bir şey yok.
Ya Şebnem, keşke bir de parfüm sıksaydım mektuba.
Ateşle barut yan yana olmaz ki.
Günaydın canım.
Günaydın.
Kendime kahve yaptım, ister misin?
Ay yok teyzoş, istemem kahve falan. Önümüzdeki yüzyıl kahve içmeyeceğim, çikolata da yemeyeceğim. Hatta kahve çekirdeği gördüğüm yerde barın barın bağıracağım.
Peki, bağır bakalım. Bu arada Tekin'le konuştum biraz önce.
Ne diyor baba?
İddiayı kazanmışsın. Bir ay dolmuş. Yani çalışıp çalışmama...
Alo? Harun Bey merhabalar. <laughs> Ya ben şunun için aradım. Şu dakikadan itibaren sizi, oğlunuzu ve şirketinizi bırakıyorum efendim. <laughs> Evet, bana sağladığınız imkanlar için çok teşekkür eder. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Saygılar. Yes! Teyzoş, ben gideyim bir kızların yanına falan değil mi? Artık özgürüm bir şey yapayım. Yaşasın. Bak yine kayıyorum, yine kayıyorum. Müfit abiye söyledim 50 kere ya şunu yapsın diye. Arkadaşlar ne yapayım ben öleceğimi zannediyordum ya.
Ya kızım manyak mısın? Nesin Şebnem, yapma Allah aşkına.
Kainat, sen benim bu hayatta tanıdığım en tatlı insanlardan birisin. Ya sen de benim için öylesin arkadaşım.
Seninle birlikte geçirdiğimiz o güzel günleri hiçbir zaman unutmayacağım. Ya tatlım ben de unutmayacağım.
Ya tamam tamam yapışmayın, sevgi pıtırcığı olduk burada. Dalga geçiyorsunuz bir de benimle ya. Ya bir de gülüyorlar. Gülün gülün, son güle niye güler ama.
Bir dakika. Ya sen Selim'e de mektup yazdıysan?
<laughs> Hayır tabii ki arkadaşlar. Yani o salak çocuğa oturup da mektup mu yazacağım? Tabii ki yazmadım.
Yazmış. Vallahi da yazmış.
Yazmadım. Yazmadım. Ben yazmadım diyorsam yazmadım arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Okey.
Okey.
Her ne kadar seninle konuşmaktan kaçınmış olsam da sen de benim için çok değerlisin. Selim, Selim.
Ya ver şunu. Anlattığıma pişman etmeyin oğlum ya.
Ya en azından artık sana karşı ne hissettiğini biliyoruz.
Evet ama bir türlü kabul etmiyor ki. Yok seni sevmiyorum, yok sana karşı bir şey hissetmiyorum, yok seni istemiyorum deyip duruyor.
E tamam, doğru olmadığını da biliyorsun artık.
Abi öyle yazıyla falan olmaz. Çıkacak karşıma, ne düşünüyorsa, ne hissediyorsa tek tek söyleyecek.
Zor. Ya Şebnem'den bahsediyoruz biliyorsun değil mi abi?
Biliyorum kardeşim, merak etme. Ama bak buraya yazıyorum. Ben de o Şebnem'e bunların hepsini itiraf ettirmezsem, hem de öyle yazıyla falan değil. Çıkacak karşıma, ben seni seviyorum Selim diyecek.
Yavaş gel.
Görürsün kardeşim, görürsün.
Bu arada ikiniz de ağzınızı kapalı tutuyorsunuz. Şebnem bu konuyla ilgili bir şey bildiğinizi kesinlikle öğrenmeyecek.
Bana mı diyorsun abi?
Ya tamam işte sana ona.
Ona bayağı bir söylemen lazım bunu. Hatırlat yani.
Sana güveniyorum kardeşim.
Ya tabii ki de.
İroniydi bu herhalde değil mi?
O kadar da değil.
Hani sen Selim'e mektup yazmamıştın?
Yazmadım.
Özgür öyle demiyor ama.
Allah'ım ya Rabbim, bu herif bir boşboğaz. Ya böyle insanlara hayatını, malını, canını teslim etmeyeceksin ya. Ya sevindirik oldu iki mektup yazdık diye ya.
Şebnem Hanım, bu konu hakkında sizden bir açıklama alabilecek miyiz acaba?
Alamayacaksınız Kainat Hanım, alamayacaksınız. Hayret bir şey. Ölüm korkusu artı 48 saatlik uykusuzluk sonucunda böyle saçma sapan şeyler çıkabiliyor. Ayrıca hiçbir gerçeklik payı yok değil mi? Yoksa ben Akif'le sana hala gıcık oluyorum Almila.
<laughs> Bilmem. Bana pek öyle gelmedi.
Almila! Vallahi kızacağım ama artık yeter ha.
Aa, bu saatten sonra kızsan ne olur güzelim, balım, canım. Sen çocuğa kokulu kokulu aşk mektupları yazmışsın. Sen artık kızsan ne olur, kızmasan ne olur.
Ay, geçin dalganızı siz, geçin geçin. Ayrıca bakın ben o çocuğa aşık olmadığımı size 3 vakte kadar kanıtlamazsam bana da koskoca anlaşan Şebnem Gürsoy demesinler. Siz. Selam.
Aa merhaba. Selim için geldin değil mi? Kendisi burada yok.
Selim'e bakmadım canım.
Kime geldin canım?
Sana ne canım?
Tabii canım. Yani sonuçta normal canım. Yani şimdi sen nereye baksan Selim'i görüyorsundur. Aşk böyle bir şey.
Ya bunun gemisi var.
Mektubu var.
Yok! Aşk mektubu diye bir şey yoktur arkadaşlar. Az uyku vardır. Ayrıca o Selim size ne söyledi bilmiyorum ama ortada mektup diye bir şey yok. Kendisi bana aşık olduğu için başkasına yazdırdığı bir mektubu kullanıyor olabilir. Çünkü kendisi o kadar yazık, o kadar gereksiz bir karakter. Yapacak hiçbir şey yok değil mi?
Hoş geldin Şebnem.
<laughs> Vallahi ben yazmadım Müfit abi ya.
Neyi ya?
Boş bulundum da ben. Pardon abi. Neyse neyse. Bu gereksiz ve aptalca konuyu bir kenara bırakalım da ben buraya neden geldiğimi size açıklayayım. Ahlaksız, yalancı ve sahtekar bir patronla çalışmak istemediğim için kendi kendimi kovdum. Yani işten ayrıldım.
Hadi ya. Ya ben çok üzüldüm buna.
Hiç üzülmeyin. Çünkü ben düşündüm taşındım. Burada yardıma ihtiyacınız olabileceğine karar verdim ki kendi kendimi işe aldım. Sabah 10.30'la akşamüstü 4 arası burada olurum. Ha! Ben geldiğim için burada bir takım değişiklikler olacak. Bazı kurallar. Yani bir nevi <laughs> burada Şebnem Gürsoy havası estireceğim arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Okey?
Okey.
Güzel. Hayırlı olsun.
Tabii ki Halit abi, tabii ki konuşurum ama yani baştan söyleyeyim ben kabul edemem. Ha, Avrupa turu diyorsun. Ya parası iyidir canım, ondan şüphem yok da pek benlik bir iş değil yani.
Ay keşke gitsen ya. Bir Avrupa turuna çıksan. Ya da bir dakika. Dünya turuna çıksan mesela. Buradan böyle kaptırıp gitsen kıyı kıyı. Açılsan okyanuslara.
Tamam peki. Hadi sen de kendine iyi bak, görüşürüz. Ya Şebnemciğim, şu telefonuma bir bakabilir misin?
Tabii. Uşağım var çünkü burada.
Bakıyorum.
Gamze. Kim bilir ki bu Gamze? Allah bilir böyle platin sarısı postişli bir tiptir. Plastik plastik böyle. Dudaklarını da şişirmiştir. Zaten bu Selim'i doğal güzellikten anlayacak kafa nerede?
Selim Beylerin telefonu buyurun. Öyle mi, hemen veriyorum.
Gerizekalı kadın.
Selim, Gamze diye bir arkadaşın arıyor.
Aa, <laughs> Gamzeciğim, güzelim nasılsın? Ben de iyiyim, ben de iyiyim, sağ ol. Ben de özledim seni. Aa, tabii tabii görüşelim ya. Tamam ben sana konum atayım, kafeye gel istersen. Ben de öpüyorum canım.
Ben seni bir öpeceğim şimdi.
5, 4, 3, 2, 1, 1.
Şebnem, sen şimdi bu Gamze ile ilgili bir şey soracaksan eğer...
Heh. Kim?
Gamze. Telefonda konuştuğun kız.
Gamze miydi onun adı? Ha ben unutmuşum. Ben bu arada mutfağa iniyorum. Aşağı bir şey olursa seslenirsin, tamam?
Olur. Şebnem geliyor. Ya ne zamandır yoktu çünkü. Bekliyordum biliyorum.
Amerika'daydı ya. Yeni döndü.
Ha? Sonunda tanışacağız Gamze Hanım'la.
Öyle görünüyor.
Aranızda bir şeyler var mı peki?
Yok be abi. Gerçi zaman ne gösterir bilinmez. Bakacağız artık.
Hadi inşallah. Aa Şebnem sen burada mıydın?
Buradaydım. Selim, Gamze geldi. Arkadaşın yukarıda seni bekliyor.
Sağ ol canım.
Pek sinirlenmemiş gibi.
Kasmıştır o kendini. Biraz bekle, kesin patlar. Görürsün.
Geri zekalı bu. Yemin ederim geri zekalı. Bir de anlamadığımı sanıyor ya. İnsan kıskandırmaya çalışır da bu kadar mı aleni çalışır arkadaş?
Ya Şebnemciğim, bir buraya bakabilir misin acaba?
Size belediye baksın canım.
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim acaba?
Ya biz menüye baktık da bir karar veremedik. Sen bize yardımcı olabilir misin?
Aa tabii. Öncelikle şey sorayım. Aç mısınız? Bir şey yemek istiyor musunuz?
Bilmem. Düşünür müyüz canım?
Yok canım, benim canım istemiyor.
Düşünmüyormuşuz canım.
Senin canın çıksın ya. Çıksın da bir kurtulalım artık.
Çok özlemişim ama.
Değil mi ben?
Buyurun efendim.
Çok mersi. Zehir zıkkım olsun.
Afiyet olsun.
Bugün ben sizinle konuştum değil mi telefonda?
Aa evet. Ya kusura bakmayın, ben Selim Bey'in eskiden asistanlığını yapıyordum. O yüzden alışkanlık. Telefon çalınca öyle birden <laughs> açıverdim.
Şebnem Hanım, biz sizi hiç tutmayalım. Sizin işiniz gücünüz vardır şimdi.
Aa ya bir 5 dakika oturun lütfen. Yani şimdi ben böyle oturdum ama siz uzun zamandır görüşmüyorsunuz malum. Bir hasret giderirdiniz, bir şey yapardınız.
Ben de o sırada ikinize de dalarım kafa göz.
Değil mi?
Ya öyle vallahi. Biz Selim'le çok sık görüşürdük. Neredeyse her gün değil mi Selimciğim?
Evet.
Sonra işler güçler girdi araya. Ben Amerika'ya gittim. Selim bir ara İngiltere'deydi. Ama Londra'da görüştük tabii bir ara.
Zenginlik başa bela tabii.
Değil mi canım?
Evet.
Ne güzel.
Ay şeytan diyor ki tut şunu saçından, vur kafasını masaya masaya. Ve bundan sonra daha sık görüşeceğiz.
Tabii.
İnşallah ölmez de hayatta kalırsan. Neden olmasın canım benim? Neden olmasın? Görüşürsünüz tabii ki. Konuştu, konuştu, konuştu. Sonra da kalktı geldi diyor ki... O kadar bekledik niye gelmediniz?
Ay ne güldük ne güldük.
Salak şey.
Neyse ben artık kalkayım.
Peki nasıl istersen. Bu arada çok memnun oldum ben tanıştığımıza.
Ama ben de.
Ya Selim'cim şey diyorum ben, akşam Mavna'ya mı gitsek yemeğe?
Ya çok iyi olur ama şimdi bu saatten sonra nerede yer bulacağız?
Bulursunuz. Buluruz. Ben ayarlarım canım.
Yok canım. Sen niye zahmet edesin ki?
Ne zahmeti canım. İşletmecisi benim en yakın arkadaşım. Bir telefonuma bakar.
<laughs> Ne kadar hoş.
Ben hemen ayarlayıp geliyorum.
Şansa bak. Ya Amerika nasıl? Biraz anlatsana Amerika'yı.
Çok süperdi, çok bombaydı.
Çok özledim.
Tabii seninle gittiğimiz gibi değildi bu sefer.
Ya öyle olamaz ya.
<laughs> Yani.
Olabilir mi hiç?
Çatlasan da patlasan da benden istediğini alamayacaksın. Ha ha.
Hayırdır Şebnemciğim?
Niye? Hayırmış şermi birazdan göreceğiz Müftü abi.
Ben elindekini kastediyorum.
Bu mu? <laughs> Ben günlük selfie kotamı doldurmamışım da onu şey yapıyorum. Pardon, bir su alabilir miyim?
Nasıl, eğleniyor musunuz?
Ay çok Eğleniyoruz o kadar ki yani ortadan ikiye çatlayacağız değil mi Kainat? Süper, biz de çok eğleniyoruz ya. Çok güzel. Ben de şuradaki mavi ceketli çocuğa bayıldım ya. Gidip yanına konuşsam mı diyorum. Pek bir baby face, pek bir tatlı.
Yok be, o değil de beyaz gömlekli olan fenaymış ama.
Aa, evet gerçekten ya. Yani gidip biriyle konuşayım değil mi? Gencim güzelim birini tavlarım herhalde.
Hiç. Keyfine bak.
Ben de
Kendimi zor bulurum. Dükkanı kapatıp
Geri zekalının beğendiği çocuğa bak. Kesin İsmail'in uzunu.
Hadi bana gidelim dersen buraları terk ederim. Sınırlarım yok yalan değil bak çok büyük yürürüm. Seninle kaybolurum, kendimi zor bulurum. Dükkanı kapatıp eskileri atıp çok büyük yürürüm.
Çok içmemek lazım değil mi? İnsan sürekli tuvalete geliyor yoksa.
Sen bunu söylemedin değil mi gerçekten?
Nasıl?
Öküz olduğun kadar öküzsün diyorum.
Duyamadım da müzikten. Bir daha söylersen.
Ay zahmet olmuş ya, iyi ki duymamışsın.
Benim adım Yalçın.
Benim adım da Şebnem. Tanışalım ama çok yakınlaşmayalım olur mu?
O nasıl olacak?
Şöyle ki senin için çok tatlış bir planım var. Anlatayım mı?
Dersen buraları terk ederim. Sınırlarım yok yalan değil bak çok büyük yürürüm. Seninle kaybolurum, kendimi zor bulurum. Dükkanı kapatıp eskileri atıp çok büyük yürürüm.
Gözlerin başkasını görmesin istedim. Hayattaki gerçek aşkım sen ol istedim. Yalnız sana ama giderken çok fena avlandım, haberin olsun.
Gamze, üstüme gelme istersen ha. Üstüme gelme.
Vallahi bu gecenin sonunda kan çıkacak ha.
Öyle deme ya.
Baksana şunlara.
Selim de kaşınıyor ama.
Şebnem kaşınıyor. Bir kere de gurur meselesi yapmasın ya. Çıksın ne istiyorsa açık açık konuş.
Kız tarafıyız biz, kız. Ayrıca Şebnem bilmiyormuş gibi konuşuyorsun.
Söz konusu aşk olunca öyle kız tarafı erkek tarafı falan kalmaz. İnsan aşk için her şeyi yapar.
Hayallerim gerçek olsun istedim.
Ne yapsak ya? Biz de mi dans etsek acaba?
Nobel Barış Ödülünü almayı hep istedim.
Söyleyeyim mi?
Uzaylılar gelsin görelim istedim.
Eminsin değil mi? Yanında adam var. Sorun çıkmasın sonra.
Ya saçmalama, en yakın arkadaşı dedim ya. Hadi.
Atlatmayı istedim.
Merhaba, ben Yalçın.
Gamze.
Beraber gidelim.
Ne oldu, bozuldu?
Havam kaçtı canım.
Öyle mi canım? Sen bilirsin.
Sen arkadaşını niye bıraktın acaba?
Seni ne ilgilendiriyor acaba? Pardon. Ben bir çilekli kokteyl alabilir miyim?
Dostum bana da aynısından.